Tıp Fakültesi Kurulu'nda, Fakülte Kurulu'nda geçen sene dönem sonu aldığımız karar neticesinde
Yakın Doğu Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin ilk kitabı, tıp fakültesi öğrencileri ve yeni mezunlar için 20 ana bilim dalı işbirliğinde oluşturuldu.
biz 5. sınıf öğrencilerimiz acil görgülerini ve tecrübelerini ve bilgilerini arttırmak için 2 haftalık bir staj planlamıştık. Ve yapabilirsek de bir kitap çıkaralım diye konuşmuştuk. Onun üzerine Meltem hocamızla beraber çalışma yaparak bütün klinikleri içine alacak şekilde klinik branşları olan ana bilim dallarını içerecek şekilde bir acil ders planı yapmaya çalıştık. Ve 2 haftalık stajı gerçekleştirdik.
Sizden ayrıntılı bilgi alabilir miyiz?
Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ertan Kaptanoğlu, tıp fakültesi öğrencilerinin yeni başlatılan 2 hafta acil stajı gördüklerini, her branşın hocalarının bir vaka sunup bunları öğrencilerle tartıştıklarını ifade ederken, bunun sonucunda ise bir kitap oluşturulduğunun, kitabın adının ise Acil Hastaya Yaklaşım olduğunun altını çizdi.
Şimdi tıp fakültesi öğrencileri 2 hafta acil stajı görmekteler. Bu stajı yeni başlattık biz. İnteraktif bir staj bu. Hocalar vaka sunuyorlar, öğrenciler tartışıyorlar hocalarla. Her bölüm kendi vakasını sunuyor. Dolayısıyla interaktif, öğrenciyle hocaların beraber düşünüp beraber karar verdiği bir ortam oluşturuyoruz. Bunun neticesinde bir de kitap ortaya çıktı. Acil Hastaya Yaklaşım kitabımızın adı.
Profesör Doktor Kaptanoğlu, yaklaşık 40 öğretim üyesinin kitap bölümüne yazı verdiğini, kitabı değerlendirmek için toplandığını belirtirken, bir sonraki stajda öğrencilerle nasıl vaka tartışılacağı gibi konuları değerlendireceklerini söyledi.
Tıp fakültesi öğrencileri için ve yeni mezunlar için yazdık. Her bölüm, yaklaşık 20 bölüm bu kitaba katkıda bulundu. Yaklaşık 41 hoca kitap bölümüne yazı verdi. Tıp Fakültesi'nin ilk kitabı. Heyecanlıyız. Şimdi onun değerlendirmesini yapacağız hocalarımızla birlikte. Onun toplantısını hazırlıyoruz şimdi.
Kitabın değerlendirme
Değerlendirmede neler konuşulacak?
Bir dahaki stajda nelere dikkat edelim?
toplantısında ise Profesör Doktor Kaptanoğlu, stajda neler yapılacağını, bir sonraki stajın Nisan ayında olacağı belirtilirken kitabın 40 öğretim üyesiyle hazırlandığını, hedeflerinin ise İngilizce kitap olması, her bölümün
Öğrencilerle nasıl daha iyi vaka tartışabiliriz? Kitabın İngilizcesi hazırlanıyor. Şimdi onu nasıl çıkartalım? Bu tip konuları konuşacağız.
Peki herhangi bir ikinci kitap söz konusu olacak mı bu bir dahaki çalıştaydan sonra?
20 ile 40 sayfa arasında olması, yazarlara ait tablo ve resimlerin olmasını vurguladı.
Evet, şimdi bu kitabı İngilizcesini çıkaracağız. Daha sonra da tartışılan olguların toplandığı bir kitap çıkartacağız. Böyle böyle seri olarak devam edecek.
Yakın Doğu Üniversitesi'nin kuruluşunun 25. yılı etkinlikleri kapsamında Yakın Doğu Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve Paramedik Derneği işbirliği ile 3 gün süren paramedik çalıştayı ve paramedik A tıp teknikerlerine ve hemşirelere yönelik EKG kursu gerçekleşti.
Toplantı. Kimse ders anlatmadı, doğrudan olgular çıktı. Biz bunu aslında beyin cerrahi grubunda asistan ve uzman eğitiminde uzun zamandır yapıyoruz olgu sunarak. İşte Solda Case gibi ya da Avrupa'daki kurslarda yapıyoruz.